Evet arkadaşlar, itme momentum konusuna kaldığımız yerden arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir başlık arkadaşlar. Çarpışmalar. Şimdi arkadaşlar çarpışmalar genel olarak arkadaşlar iki ana başlık altında toplanacak. Bir tanesi arkadaşlar esnek çarpışma. Esnek çarpışma. Diğeri ise arkadaşlar esnek olmayan çarpışma. Şimdi arkadaşlar esnek çarpışmada bir, cisimler çarpışmadan sonra ayrı hareket ederler. Hareket ederler. Ama arkadaşlar esnek olmayan çarpışmada cisimler çarpışmadan sonra beraber hareket ederler. İkincisi arkadaşlar bu çarpışma türünde momentum korunur. Bu çarpışma türünde de arkadaşlar yine momentum korunur. Üçüncü olarak arkadaşlar bu çarpışma türünde esnek çarpışma ise arkadaşlar enerji korunur ama bu çarpışma türünde enerji korunmaz arkadaşlar. Bu çarpışma türünde hız korunur. Ne olduğunu biraz sonra arkadaşlar söyleyeceğiz. Bu çarpışma türünde de arkadaşlar hız korunmaz arkadaşlar. Şimdi birincisiyle başlayalım arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar esnek çarpışmamızdan birincisi merkezi ve esnek çarpışma. Merkezi demesi arkadaşlar tek boyutta. Şimdi arkadaşlar farz edelim ki şöyle yatay sürtünmesiz bir yolda arkadaşlar kütlesi M1, hızı V1 olan bir cisim ile kütlesi M2, hızı da V2 olan iki parçacık birbirlerine doğru gelsin. Bunlar çarpışmadan önceki hal. Çarpışmadan sonra arkadaşlar, çarpışmadan sonra siz ne olduğunu bilemezsiniz. İkisi de sağa doğru, yani bu tarafa ben pozitif yön, bu tarafa doğru negatif yön demek şartıyla ikisi de pozitif yönde, ikisi de negatif yönde veya biri pozitif, biri negatif yönde arkadaşlar.
Hareket edebilir. Kütlesi M1 olanın hızına V1 üssü dedim arkadaşlar. Kütlesi M2 olanın hızına da V2 üssü dedim. Ama yönlerini arkadaşlar bilmiyorum. Bu da çarpışmadan sonraki halimiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar <clears throat> eğer hızını biliyorsak momentumun yönünü de biliyoruz arkadaşlar. Bunun momentumuna P1 dedim. M1 çarpı V1. Bunun momentumuna da P2 desem bu da ne olacaktır arkadaşlar? M2 çarpı V2 olacaktır. Bunun momentumuna P1 üssü, yönünü bilmiyorum. Bunun momentumuna da P2 üssü demek şartıyla. Burada arkadaşlar bir, dedik ki momentum korunur. Çarpışmadan önceki momentum ile çarpışmadan sonraki momentum toplamları arkadaşlar, bütün parçacıkların momentumlarının vektörel toplamı arkadaşlar hem büyüklük olarak hem de yön olarak ne olmak zorundadır? Eşit olmak zorundadır. Şunu yazsam arkadaşlar, P1 artı P2 eşittir P1 üssü artı P2 üssü. Doğrudur arkadaşlar. Çünkü vektörel toplam her zaman toplam manasına gelmez dedik. Peki işlem basamağına geçtiğimiz zaman arkadaşlar yönü bilinenlerin işaretini dikkate alın. Bunun yönü pozitif. M1 çarpı V1. Bunun yönü negatif. Eksi M2 çarpı V2. Eğer arkadaşlar parçacığın cismin yönünü bilmiyorsanız arkadaşlar yazacağınız işaret hep artıdır arkadaşlar. M1 çarpı V1 üssü artı M2 çarpı V2 üssü dersiniz. Birinci denklemi arkadaşlar soru çözümlerinde buradan bulursunuz. Bunu nereden yazdık arkadaşlar? Momentumun korunumu yasasından bulduk arkadaşlar. İkincisi arkadaşlar bu çarpışmada dedik ki arkadaşlar ne korunur? Enerji korunur. Skaler bir büyüklüktür. Yönün benim için önemi yoktur. Parçacıkların önceki toplam enerjisiyle <coughs> sonraki toplam enerjisi birbirine ne olacaktır? Eşit. Peki yazalım. 1 bölü 2 M1 çarpı V1'in karesi. 1 bölü 2 M2 çarpı V2'nin karesiyle topladığım zaman bu 1 bölü 2 M1 çarpı V1 üssünün karesi 1 bölü 2 M2 çarpı V2 üssünün karesinin toplamına eşit olmak zorundadır arkadaşlar. Enerji kaybı yok arkadaşlar. İkisini birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar hız korunumu gelir. Bunu da enerji korunumundan yazdık arkadaşlar. Hız korunumu ise arkadaşlar herhangi parçacıklardan birinin çarpışmadan önceki hızıyla çarpışmadan sonraki hızının vektörel toplamı diğer parçacığın çarpışmadan önceki hızıyla çarpışmadan sonraki hızının vektörel toplamına arkadaşlar eşittir. İşlem basamağına geldiğimiz zaman V1'in artı V2'nin eksi olduğunu biliyorum. V1. V1 üstünü bilmediğim için artı eşittir V2'nin yönü eksi V2. Yönünü bilmediğimiz için arkadaşlar ne yazıyoruz? Artı işaret olarak önünde bırakıyoruz. Bunu da hız korunumu arkadaşlar olarak yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir tane örnek çözelim bununla ilgili. Şöyle dursun burası. Hem de görün arkadaşlar. Desem ki arkadaşlar sürtünmesiz yatay bir yolda şöyle 2 kilogram kütleli bir cisim 6 metre bölü saniye hızla sağa doğru gelsin. 3 kilogram kütleli bir cisim de bu tarafa doğru arkadaşlar 4 metre bölü saniye hızla bu tarafa doğru gelsin. Çarpışmadan sonra X ve Y cisimlerin arkadaşlar hızları nedir? Sürtünme olmasın arkadaşlar. Birinci denklemimizi dedik ki nereden yazıyoruz? Momentum korunumundan arkadaşlar. Bu tarafa artı, bu tarafa eksi dersem ben direkt işlem basamağına geçiyorum. 6 kere 2, 12. Eksi 3 kere 4, 12. Çarpışmadan sonra 2 Vx artı 3. Bunun hızına da ne dedik arkadaşlar? Vy. Yönlerini bilmediğimiz için artı. Buradan arkadaşlar şöyle bir denklem buldunuz. 2 tane Vx artı 3 tane Vy eşittir 0. İkincisi arkadaşlar hız korunumunu yazın. Çarpışmadan önce hızı 6 artı Vx. Çarpışmadan sonra önce hızı eksi 4, yönü dikkate aldım, artı Vy. Buradan da arkadaşlar bir denklem yazarsanız bunu bu tarafa atarsanız Vx eksi Vy eşittir arkadaşlar kaç olacaktır? Bunu da bu tarafa atarsam eksi 10 olacaktır. Peki şimdi arkadaşlar iki tane denklemimiz var ve iki tane de bilinmeyenimiz var. Şurayı ben 3 ile çarparsam 2vx, 3vx daha 5vx, vy'ler birbirini götürecektir. Eşittir ne dersiniz arkadaşlar? Eksi 30. Buradan vx eşittir kaç çıkacaktır arkadaşlar? Eksi 6 metre bölü saniye. Eksi çıkması arkadaşlar önemli değildir. Demek ki cisim ne tarafa doğru dönmüş? Geriye doğru dönmüş. Peki Vx'i bulduktan sonra artık Vy'yi de arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Şurada alttakini de yerine yazarsanız Vx'e ne demiştik? Eksi 6 Eksi Vy eşittir eksi 10'dan bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atarsanız Vy de eşittir arkadaşlar 4 metre bölü saniye hızla geriye doğru döner gidersiniz. <coughs> Böyle siliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bazen işlem kolaylığı olsun diye arkadaşlar bir iki tane şöyle özel durum altında arkadaşlar bir şeyler söyleyelim. Özel durumlar. Özel durumlardan arkadaşlar birincisi, eğer iki tane parçacık M hızı V1, M hızı arkadaşlar V2 ise, şayet arkadaşlar kütleler eşit ise arkadaşlar hızlarını değiştirirler arkadaşlar. Kütleler eşit ise hızlarını değiştirirler. Yani bu X cismi, bu Y cismi olsun arkadaşlar. Çarpışmadan önceki hali buysa çarpışmadan sonra X cismi direkt arkadaşlar bunun hızını alır. V2, bu da arkadaşlar Y cismi de direkt bunun hızını alır. V1'dir arkadaşlar. Yani size şöyle bir soru sorulsaydı arkadaşlar. Kütleler birbirine ne olsun arkadaşlar? Eşit olsun. Şurada kütlesi M olan bir cisim V hızıyla gelsin çarpsın. Bunların hepsinin kütleleri birbirine eşitse bunların üçünün de başlangıçtaki hızı neydi? Sıfırdı. Geldi çarptı buna. Bu sıfır oldu, bu V oldu. Ondan sonra bu sıfır oldu, bu V oldu, bu sıfır oldu, bu V oldu. X, Y, Z. Bu da arkadaşlar T olsun. Çarpışmadan sonra şu olacaktır arkadaşlar. Bu T olacaktır, bu X olacaktır, bu Y olacaktır arkadaşlar. Z cismi hangi hızla? V hızıyla ayrılıp gidecektir. Bu birincisi arkadaşlar. İkincisi ise arkadaşlar, ikinci özel durumumuz ise eğer kütlesi M1, hızı V1, kütlesi M2, hızı V2 olsun arkadaşlar. Eğer bu iki parçacığın arkadaşlar momentumları eşit ise Momentumları eşit ise geldikleri hızlarla arkadaşlar, hızlarla geri dönerler. Yani bu çarpışmadan önceki hali ise çarpışmadan sonra M1 kütleli cisim V1 hızıyla, M2 kütleli cisim de bu tarafa doğru V2 hızıyla arkadaşlar hareket edecektir. Şimdi arkadaşlar yani şöyle bir şey demiş olsaydı, desem ki kütlesi 2M, hızı olsun arkadaşlar kaç V? 4V. Bunun da kütlesi 4M olsun, hızı ne olsun? 2V. 8, momentumu 8 arkadaşlar, işlem yapmadan direkt söyleyebilirsiniz. 2M kütleli cisim bu tarafa doğru kendi hızıyla 4V, 4M <clears throat> kütleli cisim de bu tarafa doğru 2V hızıyla arkadaşlar direkt döner dersiniz. İki tane özel durum var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar mesela şöyle bir şey demiş olsaydık, şuraya bir örnek daha yapayım. Ondan sonra geçelim arkadaşlar. Desem ki şöyle sürtünmesiz eşit bölmeli arkadaşlar yol. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şurada bir cisim var arkadaşlar. Şurada bir cisim var. Şurada olsun. Şurada da arkadaşlar bir cisim var arkadaşlar. Şurası O noktası. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 4, 5, 6. Şurası O noktası. X cismi, Y cismi. Şu şurada olsun arkadaşlar. <clears throat> X cismi. Bu da burada olsun. Y cismi olsun arkadaşlar. Desem ki arkadaşlar şu soruda cisimler T süre sonunda O noktasında çarpıştıktan sonra 2T sonunda şekildeki gibi <coughs> oluyor ise arkadaşlar, oluyor ise bir, hemen altına yaz arkadaşlar. Kütleleri eşittir. 2. Momentumları eşittir.
Eşittir 3. Bu çarpışmada arkadaşlar dese ki enerji korunmuştur. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman bu O noktasında çarpışabilmesi için bunun hızına ben 2V, bunun hızına 3V demem lazım ki arkadaşlar bu 2 birim gelsin, bu 3 birim gelsin, O noktasında çarpışsınlar. Çarpıştıktan sonra arkadaşlar bu kaç birim yol almış? 3. Bu kaç birim yol almış? 2. O zaman bunun hızına ben 3V dersem bunun hızına ne derim? 2V derim. O zaman arkadaşlar yani burası da T sürede, toplam 2 T süresi ise buralarda T sürede gerçekleşiyor. O zaman arkadaşlar ilk cismi olduğu gibi Y'nin hızını aldığına göre arkadaşlar dersiniz ki burada kütleler kesinlikle nedir arkadaşlar? Eşittir. Ama momentumları eşittir gibi bir şey arkadaşlar ne yapamayız? Söyleyemeyiz. Kütleler eşit zaten momentumları bunların nedir arkadaşlar? Farklıdır. Kütleler eşitse 2 kere 1, kütleye 1 desek bunun momentumu 2'dir. Bunun momentumu kaç olacaktır? 3'tür. Ve arkadaşlar sonra da arkadaşlar esnek çarpışma olduğundan dolayı bunda arkadaşlar enerji ne yapmıştır? Korunmuştur. Yorumunu arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. <coughs> Peki tahtayı silelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ikincisi arkadaşlar merkezi olmayan esnek çarpışma arkadaşlar. Bu da arkadaşlar merkezi olmayan kelimesini arkadaşlar duyarsanız iki boyutta çarpışma türüdür arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar farz edelim ki kütlesi M1 olan bir cisim bu tarafa doğru V1 hızıyla gelirken tam merkezinden değil de şöyle biraz üstünden veya altından arkadaşlar çarpabilir. İkincisi hareketli de olabilir arkadaşlar, durgun da olabilir. Fark etmez. Bu çarpışmadan önceki halidir. Peki çarpışma gerçekleştikten sonra çarpışsınlar. Bu benim yatay doğrultumdu. M1 kütleli cisim bu tarafa doğru V1 üssü hızıyla, M2 kütleli cisim de arkadaşlar bu tarafa doğru V2 üssü hızıyla hareket etsin. Şurası alfa, burası da arkadaşlar ne olsun? Beta olsun. Eğer arkadaşlar <clears throat> kütleler birbirine eşit ise arkadaşlar alfa ile beta'nın toplamı arkadaşlar her zaman 90 derecedir. Kütleler birbirine eşit ise. Peki bu çarpışma türünde esnek çarpışma olduğundan dolayı tamam hız korunacak, enerji korunacak, momentum ne yapacak? Korunacak. Peki yazalım arkadaşlar. Bunun momentumu hızıyla aynı yönde P1. Bunun momentumu hızı olmadığı için 0. Bunun momentumu bu tarafa doğru P1 üssü. Bunun momentumu da arkadaşlar bu tarafa doğru P2 üssü dersiniz. Hızına da arkadaşlar ne diyelim? V2 üssü dedik. Şimdi arkadaşlar 1. P önce eşittir P sonra. Vektörel toplam da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani P1 artı P2 eşittir P1 üssü artı P2 üssü diyebilirsiniz. Peki vektörel toplam bu P1 yatayda P1, P2 yok eşittir. Bu P1 üssü, bunun ucuna ben P2 üssünü topladığım zaman şunların ikisinin arkadaşlar vektörel toplamı ne olmak zorundadır? Buna eşit olmak zorundadır. Yani bu P1 artı P2 üssüdür arkadaşlar. O zaman P1 artı P2 üssü otomatikmen siz ne dersiniz? Bu P'ye eşittir. Hatta şurası neydi? Alfa. Şurası da ne dersiniz arkadaşlar? Beta dersiniz. Şimdi arkadaşlar işlem yaptığınız zaman iki boyutlu olduğundan dolayı siz hem yataya da bakmak zorundasınız, düşeye de bakmak zorundasınız. Şimdi şunun yatay bileşeni nedir arkadaşlar? P1 üssü çarpı kosinüs alfa. Şunun yatay bileşeni nedir arkadaşlar? P2 üssü çarpı kosinüs beta. Bunun dikey bileşeni P1 üssü çarpı sinüs alfa. Bunun dikey bileşeni P2 üssü çarpı sinüs beta yazabilirsiniz. Yataya da bakmak zorundasınız arkadaşlar, düşeye de. Peki yataya ben baktığım zaman yataydaki momentum korunumu. Yataydaki momentum korunumu. Yatayda çarpışmadan önce ne var arkadaşlar? P1 eşittir. Çarpışmadan sonra yatayda ne var arkadaşlar? P1 üssü çarpı kosinüs alfa artı P2 üssü çarpı cos beta yazarsınız arkadaşlar. Peki şöyle desem arkadaşlar, bu yönde verirsem bir de arkadaşlar artı eksi artı eksi demiş olsaydı. Bunların hepsi hangi yönde zaten? Artı yönde. Peki düşeydeki Momentum korunumunu yazarsam çarpışmadan önce arkadaşlar yoktur. Ya çarpışmadan önce düşey herhangi bir momentumum arkadaşlar yoktur. Çarpışmadan sonra momentumum nedir? Direkt işlemlere geçiyorum arkadaşlar. Ben buna pozitif dersem bu ne olacaktır? Negatif olacaktır. P1 üssü çarpı sinüs alfa eksi P2 üssü çarpı sinüs beta eşitliğini yazabilirsiniz. Atın bu tarafa, zaten öyle olması gerekiyor arkadaşlar. Çarpışmadan önce sadece yataydaysa çarpışmadan sonra da sadece ne olması lazım? Yatayda. O zaman düşeydeki bütün momentumlar arkadaşlar birbirine eşit büyüklükte zıt yönde olması lazım ki arkadaşlar birbirini götürsün. Sadece nerede kalsın arkadaşlar? Yataydaki momentumum kalsın. Peki bunu bu tarafa doğru atarsak buradan P1 üssü çarpı sinüs alfa eşit olacak P2 üssü çarpı sinüs beta eşitliğini yazma şansınız vardır. Zaten unutmayın arkadaşlar. Çarpışmadan sonraki hızları oranını bulmak isterseniz arkadaşlar sadece düşeydeki momentum korunumunu arkadaşlar yazmanız yeterlidir. Hemen şuraya arkadaşlar düşeydekini yazıyorum. M1 çarpı V1 üssü çarpı sinüs alfa eşittir M2 çarpı V2 üssü çarpı sinüs beta'dan arkadaşlar. Siz kütleler ve açıları biliyorsanız arkadaşlar V1 bölü V2 oranı ne yapabilirsiniz arkadaşlar? V1 üssü bölü V2 üssü oranı arkadaşlar buradan ne yapılabilir? Bulunabilir dersiniz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar görüşmek üzere.